Oda kapatma işlemi nasıl yapılır? Kapalı oda listesinden geçmiş ve güncel olarak yapılan tüm oda kapatma işlemlerini tarih belirterek filtreleyebilirsiniz. Artı butonu ile yeni bir kayıt eklenir. Eğer seçtiğiniz tarihlerde belirttiğiniz odada konaklayan bir misafir varsa uyarı mesajı alırsınız. Oda numarası seçildiği an oda tipi sistem tarafından atılır. Kapatma başlangıç bitiş tarihi ve durumu seçilir. Kapalı, bakımda ve rezerveli şeklinde tanımlamalar yapılabilir. Oda kapatma nedenini tanımlanan nedenler arasından seçmelisiniz. Eğer tanımlamanız yoksa temel tanımlar ekranındaki oda kapatma nedenleri kısmından öncelikle tanımlama yapmalısınız. Adını, alt adını ve oda kapatma listesinden kaldırıldığında oda durumunun hangi duruma dönüşmesini istiyorsanız seçim yapıp kaydedebilirsiniz. Nedenini seçtiğiniz an tanımladığınız alt neden bu kısma otomatik yansır. Ancak kullanılması zorunlu bir kısım değildir. Açıklama zorunludur. Bu işlemin neden yapıldığı ile ilgili bir bilgi yazarak kaydedebilirsiniz. Kaydedildiği an kayıt güncel kısmında görüntülenir. Bitiş tarihinde otomatik olarak tanım ekranında belirttiğiniz duruma döner ve geçmiş tabinde görüntülenir. Eğer kapatma bitiş tarihinden önce odayı tekrar açmak isterseniz, ilgili satırı seçip eylemlerdeki kapalı oda listesinden kaldır işlemini yapmalısınız. Yanlış bir kayıtsa satır seçilerek yukarıdaki çöp işaretiyle silinir. Odaları toplu bir şekilde kapatmak isterseniz eylemlerdeki toplu kapalıya al butonunu kullanabilirsiniz. Örneğin 101'den 110'a kadar tüm odaları 1 Nisan ve 5 Nisan arası kapalı, rezerve ya da bakımda olarak seçip bir açıklama yazarak kaydedebiliriz. Liste dışında rek ekranından da oda kapatma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Eğer oda durumunu arızalı, kapalı ve kullanılmış olarak seçerseniz kapalı oda işlemleri ekranı açılır. Nedeninizi belirterek ve açıklamanızı yazarak aynı işlemi rek ekranı üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Tarihinden önce odayı tekrar onaylanmış ve temiz durumunu almak isterseniz sistem bu işlemi yapmanıza izin vermez. Öncelikle kapalı oda listesinden bu odayı kaldırmalısınız.